Hatay'ın Arsuz ilçesinin Höyük Mahallesi'nde halkın karşı çıktığı krom maden ocağı için on üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde düzenlenmek istenen ÇED toplantısı öncesi vatandaş toplanarak bir kez daha tepki gösterdi.
Höksat Yönetim Kurulu'nda
Geçen yıl düzenlenen ve toplantının yapılacağı yere yöre sakinleri tarafından yoğun katılım sağlanmıştı. Kromer Madencilik Limited şirketinin maden işletme sahasına yönelik halkın bilgilendirme toplantısı, höyük halkı ve çevrecilerin tepkisi sonucu yapılamamıştı.
halkına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ayağınıza sağlık.
Bugün höyük halkı toplantının yapılacağı alanda ellerinde maden ocağı istemediklerini dile getiren "Höyük halkı maden istemiyor" döviz ve afişleri taşıyarak ertelenen ÇED toplantısı öncesi bir araya geldi.
Bölgemizde iki bin yirmide yapılmak istenen ÇED toplantısı iki bin yirmi bire ertelenerek yapılmıştı. Halkın ÇED istemiyoruz diye tutanak tutturulmasına rağmen bugün yine buradalar. Yarın yine burada olacaklar. Biz de höyük halkı olarak doğamızı, toprağımızı, suyumuzu savunmaya devam edeceğiz.
Yaşama evet, madene hayır, direne direne kazanacağı sloganları attı.
Yurt dışında ömrünü tüketerek, ailelerinden ayrı bedel ödeyerek ve yurt içinde dışını, dişini tırnağına katarak elde ettiği kazancıyla oluşturduğu başta narenciye bahçelerinin